Hepinize selamlar. Benim adım Kapet. Bugün sizlerle Gorebox'un yeni güncellemesini yapıp bakıyoruz. Oyunu söylemedim. Bakıyordum yani. Şimdi onlarla birlikte bakacağız. Skopsuzları gelmiş bunların. Hepsinin skopsuzunu çıkarıyorum. Böyle. Bu, bunun tipi hiç güzel olmamış. Bu da güzel olmuş. A K'ye benziyor daha çok. Atalım. Neden silahı yere atıyorsanız dersin. O yüzden sizi seçtim. Void'i seçecektim de. İnsanlar geldi. İnsanlar bayağı güzel, iyi yapmışlar. Hatta normal ses yani her zamanki Gorebox oynayanlar bilir. Yine aynı şeyler var arkadaşlar. Agresiflerde yine aynı var. Crash Dummy'miz var. Bu yeni gelmiş. Ee, ve böyle evet, küfür ediyor. Ne oldu? He, bir de Dead Sata geri var. Bu, bu da şaka amaçlı. Oğlum öleceğim lan. Dur şey süper. Herif diye bir ses çıkardı, öldü sonra. Ne saçma bir şey. Ee, bunlarımız var. Genellikle bunlar var. Explosion'da aynı şeyler var. Silahlara geldiğimizde daha gerçekçi olmuş. Yani baksanıza. Birazcık daha realistik. Hmm, tabancalara geldiğimizde de revolver aynı şekilde doğruluyor. Baretta Baretta bildiğimiz gibi. Baretta Baretta ne oğlum? Ee, yine aynı şey. Ayrıca güzel yapmışlar. Yani bu drops'larda pek bir şey yok zaten. Decoration'larda da bir şey yok. Pek bir şey. Şimdi ben araçlara gelmek istiyorum. Ha, bir de Heavy'lerden Cennet geldi. Abi ben ateşi çok merak ediyorum. Ateşi güncellediler mi? Her zamanki gibi. At suyu. Benim araçlarda gördüğüm bunlar var. Bunları burada test edemeyeceğiz. Ama e, şey amaçla, böyle komik amaçlı Big Boss diye bir şey var. Ben bununla denize girmek istiyorum. Denedim, denemedim de. Şimdi Crash Dummy'yi içine koyabiliyor muyuz bilmiyorum ama deneyeceğim şimdi. İçine girmiyor. Biz test edeceğiz o zaman. İçine girdim. Böyle gözüküyor. İçine girmek istiyorum. Yani suyun içine girdim. Şey ve aa bak taşlar var. Şey gibi.
Şöyle etrafa bak. Oğlum ne yapıyor taş? Normal yani, güzel olmuş. Ama pek beğenemediğim bir şey var. Harita güzel de yani böyle çok küçük yapmışlar. Hı hı. Normal aynı şeylere sahipler. Ayarlar kısmına hiç bakmadım. Ayarlara da bakacağım. Böyle Türkçe falan ekleselerdi güzel olurmuş. Ee, bu niye böyle ben bunu anlamadım. Oğlum ben o kadar mı güçlüyüm yani şimdi? Bak şimdi. Ne saçma bir ba... Normal kaskı ben çok beğenemedim yani. Ama giymek de isterdim. Güzel olmuş kask. Ama tek beğenemediğim bir şey var. Direkt ölüyor.
What's up, bastard? You must fucking die!
Bak. Bağırıyor ya. Ölüyor herhalde. Ne saçma bir bağırış. Bıraktım şimdi yere. Tüm silahları sıkacağım. Ne yap? O tabanca çıkardı. Ne beklenir ki? Sıkıyor. Bak lan silah. Öldü. Yaşıyorsun işte oğlum. Neyin lafını yap? Şimdi ne yapacağım? Sana bıçak atacağım şimdi. Bıçağı havayı sesine gel oğlum. Al bıçağını. Oğlum bıçağını alsana. Ne, neden? On üç. Gel lan. Gel. Gelmiyor. V S atıyorum. Da çok küçük bir vuruştan öldü. Ama bunu normal bir dummy'de denesen hiçbir şey olmaz yani. Bak şimdi. O kadar da güçlü değilimdir yani. Baksana hiç ölmüyor. Hayır, herhalde fan mix amaçlı şeylerde olmuş. Olduğu için olabilir. Video